Sevgiyle açıklıyorum. Planetin gücünü artırmak gerekiyor. Bu gücü artırabilmek için hastalıkları iyileştirmemiz gerekiyor. Hastalık ne ki diyeceksiniz, sağlıksız bir dünyadır hastalık. Hepimizin yapması gereken bir iştir hastayı iyileştirmek. Peki nasıl yapacağız bunu? Hasta mı? O kırık, o hırslı, o ışığı yoğun olmayan, kusurlu olan hastalıktandır. O hali. Öyleyse hadi başlayalım yaşama, ilim olmaya. Hadi başlayalım toprağa tohum olmaya ve insanı hakiki kelamla dinleyelim ki kendini hak etsin, kendini bilsin, kendine varsın ve sura üfürsün. Ocağı yansın. Bunu yapabiliriz. Yapalım. Peki nerede yapılacak? İşte burada. Burası kara masa. Kara masa, kara masa. Burada yapılacak. Peki yapalım. Ne oluyor? Barışı hak edelim. Barışı hak edelim. Nasıl olacak? İkmal tamamlatalım. Çoğu kırık, hırslı, kusurlu, turkuaz kaydı yapamıyor. Kendini dinleyemiyor. Eskinin eskisi olacak ama eşyanın dili bile olamamış. O halde hadi başlayalım. Bir tek olalım. Kırk kapının bir teki değil, herkesin ilmi olalım. Çünkü dünya insanı hep katman katman ilim yaptı. Artık bunun sona ermesi gerek. Her birimizin kelam olmamız gerek. Her bin, her bin kapının birinde ilim olsa işgal kalkar canlar. İnsansılar işgal edildiler. Bunları bilir misiniz? İnsansılar işgal edildiler. Onlara ilim diye bilgi verildi. Ama verilen her bilgi ilahi kültü kök kayıtlardan ayırdı. Sessiz sahalar sıkıntıya düştü ve yığın yığın ışık kayıtları kelamdan çıktı ve toprak toprağı kırdı. Peki ne yapalım? Bir tekliği açıklayalım onlara. İnsan bir tek olduğunu anladığında ocağını yıktıklarının da kendisi olduğunu anlayacaktır. Ocağını yıktıklarının da ıslah kayıtları yaptığını ve kelam olmaya çabaladıklarını anlayacaktır.
Hatırlayınız, planete indik, indiklerinde bize nesillerini sordular. Neredeler, nasıllar dediler. Biz ne dedik? Hepsi kayıt dışı. Çünkü sura üfüremediler. Hakkın kaydını tok, tok kay, kayıtlarla değil, ilimle kodlamak istediler. Ama ilim diye dinlediklerinin kelamı olmadığını anlayamadılar. Anlamadılar. Anlasalardı kara, kara kapıları açarlardı. Kendilerini yaşama kayıtlarlardı. Sura üfürürlerdi. Ama hepsi ben, ben, ben dedi. Yakıştı mı bu insanlara? Yakıştı mı? Ben değil, bir teklik olmalıydı her şey. Bir teklik. Oradaki ben bizliğin tekliği olmalıydı. Ama ne var ki bunu bilip bunu hak etmediler. Bunu yapmadılar. Ve şimdi geldiğimiz sahada ağır yük taşıyor her biri de. Sorgu sual başladı. Nirvana kapısına geldik, Nirvana diye bir hal yok diyorlar. Kayıt dışı bilgiler çok ama silah ilim ve biz ilmin kaydını bile dinleyemiyoruz diyorlar. Sert bir bora kapısı açıldı. Turan kayıtları dilden ayrıştı. Karıştı dünya, karıştı ama bunu hak ettik de karıştı. Hadi gelin soframıza ilmi diri olarak katalım ve dinleyelim o ilmi. Ve buna, bunu biz Berat sahasıyla yapalım. Konumuz Berat sahası.